Çekiç lakaplı ekranlarda Kevin Mitchell. Ters gard rakibi karşısında bakalım neler yapacak. Mücadele başlıyor.
Seconds out, round one.
Zil çaldı ve on iki roundluk maçın ilk roundu başladı. İngiltere'de, Londra'da, O iki Arena'da Kevin Mitchell, Ismael Barroso W B A'nin geçici dünya şampiyonluk karşılaşması başladı. Arada mesafeli başladılar. bir bir buçuk metreden bile fazla neredeyse. iki metreye çıktığı oluyor. Bakın aradaki mesafeye. Yakına girmiyorlar ilk saniyelerde. Sağ direk denemeleri var Venezuelalı boksörün. Bir tarafta Venezuelalı beyaz eldivenleriyle, diğer tarafta İngiliz mavi eldivenleriyle. Sağ direklerle yaklaşmaya çalışıyor. Sol direk uzattı çenesine doğru. İsabet yok. Midesine sol direk denedi. Hafif isabet vardı. Sağ kroşe çenesini sıyırdı geçti Venezuelalı boksörün. Sol kroşeden iyi kaçıyor Kevin Mitchell. İyi bir eskiv yaptı. Sol direk, sağ kroşe, bunlarda başarı yok. İlk roundda rakibinin yumruklarına yakalanmadı. Yine sağ ve sol direk denemeleri var Venezuelalı boksörün. Sol kroşe geldi derken hemen karşılığını veriyor. Aynı anda sol kroşeler fena konuştu. Mideye uzanmaya çalıştı Venezuelalı. Bu kez de Ismael Barroso iyi bir savunma örneği sergiledi. Kolay kolay yumruklara yakalanmıyorlar.
Sol direk. Adım adım oyun kurmaya çalışıyorlar. Yorga Linares'ten herhalde bir önceki maçtaki Venezuelalı'dan tiyoları kapmıştır büyük ihtimalle Barroso. Kevin Mitchell rakibinin üzerine gelmesini bekliyor. Sol direk attı ama mesafe o kadar uzun ki yakalayamıyorlar birbirlerini. İlk roundu tamamladık. üç dakika bitti.
Can't fall in. Yeah, you know what I mean?
Az sonra gerçekten çok çok
If you reach, you fall in. You ain't to hit you with the left hand, you know what I mean?
heyecanlı büyük maç başlayacak.
So you got to do your little feints. Yeah, you got to do your little feints. Yeah. Your little feints and get your feet in before you throw. Yeah. Can't be too far out.
Kevin Mitchell
He's going to hit you with a counter shot. You know what I'm saying? Keep moving to that side away from your left hand. Get your right hand from him. Just hit him with a jab and
ilk roundda bence istediğini aldı.
Yeah, Kev? Yeah, mate. Little feints first. Don't just fall in, all right? Don't try. Watch that left hand coming round the other way, yeah?
İşte round'dan pozisyonlar.
Corners, ten seconds.
İki tane sol kroşe vardı demiştim ya. İşte o pozisyonları ekranlara getirdi.
Seconds out, round two.
Sol direk Venezuelalı boksör. Bir sol direk daha denedi. Acele etmiyor. Nakautör boksör Venezuelalı. Kevin Mitchell da bir önceki maçta yaptığı hataları kesinlikle yapmamak niyetinde. Sağ sol direk denemeleri var yine. Kevin Mitchell ring etrafında dönmeye başladı. Aradan bir sol direk çıkarttı, rakibine isabet etti. O ilk rounddaki balyoz gibi iki yumruk. Bakın bir tane de solla geldi yine. Barroso'dan yenilgisiz on sekiz maçta on yedi nakavtı bulunan Barroso o atacağı yumruğu hesap ediyor. İndirici yumruklarını herkes iyi bilir.
Sağlı sollu direkler devam etti. Howard Foster mücadelenin hakemi, pür dikkat. on on sekiz yaşları arasında amatör boks yaptı Kevin Mitchell. bin dokuz yüz seksen dört Londra doğumlu Kevin Mitchell. Sol kroşe. Sol direk tekrar. Köşeye sıkıştı. Hemen başka tarafa geçiyor Kevin Mitchell. Essex kentinde hayatını devam ettiriyor İngiltere'de. Sağ kroşeye yakalandı Kevin Mitchell. Amatör kariyerinin en büyük başarısını iki bin üçte tüy siklette Amatör Boks Birliği şampiyonu olarak elde etmişti Kevin Mitchell. O senede zaten profesyonel kariyere başladı. İngiliz boksör. bin dokuz yüz seksen dört doğumlu, otuz bir yaşında. Şu anda da otuz iki yaşındaki Venezuelalı rakibiyle karşı karşıya. Yani maç demleniyor diyebiliriz. Sol direk. Midesinden yakaladı şimdi Barroso. İkinci roundda iki boksörün de birbirlerine sert bakışlarıyla tamamlandı. iki bin on üç yılından itibaren
As long as we're moving to that side, he ain't got an hope, Kev.
değerli izleyiciler,
The only hope he's got is that left hand. So as long as he's moving to that side, you know what I mean?
Tony Sims tarafından çalıştırılıyor.
When he throws the left to the body, I want you to dodge it with your elbow, not push your right hand out.
Tony Sims nereden aklınıza gelecek? Tyson Fury'yi çalıştıran antrenör.
Yeah, good, mate. Yeah, good.
Tyson Fury de çok büyük iş başardı.
Just outbox this kid, you know what I mean? He's a bit wary of you, that's why he ain't you know
Ama İngiltere'de son günlerde yaptığı açıklamalar sebebiyle de bayağı bir başı dertte İngiltere'de.
He's a little bit wary, so your little feints and that will keep him away. Just keep moving to that side, yeah? You're in a nice couple of jabs here, so he knows you can counter.
Cinsiyet ayrımı yaptığı gerekçesiyle bayağı bir kendisine yüklenildi. Yılın sporcusu ödülüne layık görüldü.
Corners, ten seconds.
Ve bazı adaylar da adaylıktan çekilme kararı aldılar.
Seconds out, round three.
Bunu da bir haber olarak sizlere aktarmak istedim. Üçüncü round. Barroso biraz daha vites yükseltecektir. Kevin Mitchell'ın da buna mutlaka tedbiri olacaktır. Her round daha da iyiye giden bir boksör Ismael Barroso. Kevin Mitchell. O da W B C'nin gümüş kemer şampiyonu sevgili izleyiciler. Dünya şampiyonluk karşılaşmalarına çıkmış bir isim. Kevin Mitchell.
iki bin on bir yılından beri çok ciddi nakavtlara imza attı. Son dokuz maçtır da herkesi nakavt ediyor Barroso. Sağ direkte sokuldu. Kevin Mitchell'ı yakalamakta zorlanıyor. Yakınına girdiği anda neler olabileceğinin çok iyi farkında. Kevin Mitchell sağ sol kroşe. Şimdi köşeye sıkıştı. Acaba orada Venezuelalı her zaman yaptığını, son dokuz maçta yaptığını bir kez daha yapabilir mi? Kevin Mitchell kapalı vaziyette. Sağlı sollu direkler. Oradan çıkması lazım İngiliz'in. Aksi takdirde yıkılacak derken muhteşem bir kontra yumruk geldi. Kevin Mitchell'dan ikinci yumruk da geliyor. Barroso aldı başını gidiyor derken iki tane mükemmel kontra yumruk geldi Kevin Mitchell'dan. Bu işin o kadar da kolay olmayacağını gösterdi Kevin Mitchell. Henüz üçüncü rounddayız sevgili izleyiciler. Fırtına dindi. Tekrar rolantiye aldılar mücadeleyi. Kevin Mitchell attığı sağ kroşeden sonra rakibinin ikili yumruk serisine maruz kaldı. Orada sol kroşe denemesi vardı, olmadı. Aradan direkt yumruk çıkarttı. Üçüncü round sonlarına doğru geliyoruz. Üçüncü round başlarken ne demiştim? Mutlaka vites yükseltecektir Venezuelalı. Gerçekten iki vites birden yükseltti. Orada köşede yakaladı anda rakibini. Ama biliyorsunuz iki vites birden yükseltirseniz arabayı boğarsınız. O da aldığı iki tane yumrukla, sert kontrayla bir anda hemen frene basmak zorunda kaldı. Üçüncü roundu da tamamladık değerli boks severler. N T V Spor ekranlarında canlı yayın boks heyecanı devam ediyor. Az sonra Anthony Joshua'nın Dillian Whyte'la tarihi rövanşı var.
Listen, mate, be smart, all right?
Tabii İngiltere'den Amerika Birleşik Devletleri'ne sürgün edilen o Eubank'in de
This geezer, twenty round, rounds, he won't have nothing left. That's why he's having my go that way. After six rounds, he won't have nothing left.
az sonra öylesine bir maçı var ki Sullivan'la, İrlandalı rakibiyle
So be smart. Don't give him no free shots, mate. Keep that right hand up, right hand eye. Keep moving to that side. That's what you want to do, mate.
tartıda öyle büyük şok yaşadı ki, o kadar büyük şok yaşadı ki
And make him miss and then counter him.
Öyle bir hareket yaptı ki Sullivan.
Good, just be smart, all right? I'll tell you when to go on this thing.
Eubank'e mutlaka onun hesabını görecektir. Yani bu aklından çıkmıyordur.
Corners, ten seconds.
Dün gece uyuyamamıştır açıkçası.
Seconds out, round four.
Dördüncü round başladı. Başlar başlamaz da yine sert ve seri yumruklarla gitmek istedi Ismael Barroso. Şort renkleri ekranlara grafik olarak da yansıdı. Oğullarının isimlerini yazmış. Ön tarafına Connor, arka tarafına Vinny, Kevin Mitchell. Sağ direk geliyor Kevin Mitchell'dan. Neredeyse diz çöktürecekti rakibine. Çok, çok sert bir sağ direk vurdu Kevin Mitchell. Sağ kroşe geldi Ismael Barroso'dan. Dördüncü roundun en mükemmel yumruğunu şu ana kadar atan isim Kevin Mitchell. Hemen bunu tolere etmek isteyecektir Venezuelalı boksör. Sol direk aldı çenesine. Kevin Mitchell çok akıllı bir maç çıkartıyor. Üçüncü roundun ortalarındaki o köşeye sıkışması hariç. Sağlı sollu yumruklarla yine Kevin Mitchell'ı yanına sokmadı. Orada bir karaciğer vuruşu. Kevin Mitchell yerde kaldı. Hakem sayıyor. Orada bir de çenesine mi geldi acaba? Round arasında tekrar izleyeceğiz. Tam yakın mesafedeydi kamera. Barroso dördüncü roundda rakibine saydırdı. Kevin Mitchell. Sağ direk aldı bir tane. Barroso'dan sol direk. on sekiz maçta on yedi nakavtı bulunan Barroso nakavta çok yaklaştı. Tabii iki de beraberliği bulunuyor. Kariyerinin başındaydı o beraberlikler. Düşünün, profe-, profesyonel maçlara yeni başlamış bir boksör. İlk altı maçında iki beraberlik. Sağ direk Kevin Mitchell'dan. Eddie Hearn'ü orada biraz heyecanlandırdı bu vuruş. David Haye de salonda bu arada. Onu da belirtmek isterim. Belki ekrana gelir.
Paul Smith de aynı şekilde, Carl Froch, Johnny Nelson zaten yorumcu olarak İngiliz televizyonda burada. Dördüncü roundda bitti. İşte pozisyon. Sol kroşe burada. Aslında çok enteresan değil mi? Kendi vurduğu yumruktan sonra yatıyor. Aradan da bir sağ kroşe yiyor bakın. Dedim ya karaciğerine yöneldi ama sanki orada bir yumruk da vardı. İşte bakın bu sağ. Biz bu açıdan izlemiştik. Fazla fark edemedik ama diğer diagonal açıdan verilen pozisyonda Kevin Mitchell'ın neden düştüğü ortaya çıktı. Howard John Foster mücadelenin hakemi haklı bir şekilde saymış.
Corners, ten seconds.
Dillian Whyte'ın maçında da o görev alacak diyebiliyorum.
Seconds out, round five.
Beşinci round. Kevin Mitchell yine hareketli. Aynı anda atılan kroşeler. Sağlam çenem var merak etme der gibi bir görüntü sergiledi orada Kevin Mitchell. Uzun zamandır beklenen bir heyecana tanıklık ediyorsunuz sevgili izleyiciler. Umarım tam istediğiniz gibi geçer. Uzun zamandır beklemiş olduğunuz bu Londra Boks Gecesi canlı yayın. Sağ direk. Kevin Mitchell bekliyor. Alttan alttan bakıyor rakibine. Sağ kroşe aldı bir tane kulak dibine. Ama çok etkili bir vuruş değildi bu. Yıkıcı bir yumruk olmadı. Gardına geldi bu yumruklar. Şimdi sağ sol kroşe. Bunlar da bir tanesi isabet etti. İyi kapanıyor Kevin Mitchell. Sağ kroşe geldi, yıkılmadı. Sonraki yumruklardan iyi kaçıyor. Ama fena bir sağ aldı. Venezuelalı rakibinden İngiliz Kevin Mitchell. Hakem uyardı. bin dokuz yüz altmış bir doğumlu karşılaşmanın hakemi Howard John Foster.
Sağ kroşeden bir adım geri giderek iyi kurtuldu orada Kevin Mitchell. Aradan sol direk çıkarttı. Maç zaman zaman fena alevleniyor. Sol direk. Sağ sol kroşeler. Bir sol direk geldi Kevin Mitchell'dan. on iki roundluk mücadelenin beşinci roundundayız. Ve bir kez daha yıkıyor Kevin Mitchell. Tamam mı, devam mı? otuz saniye var. Ismael Barroso, Venezuelalı. Arka arka yumruklarla köşeye sıkıştı. Hakem araya girdi girecek. John Foster bekliyor. Aradan bir yumruk çıkarttı. Kontraydı bu. Kevin Mitchell'la rakibi arasında amansız bir mücadele. Teknik knockout'la bitiyor. Venezuelalı kazanıyor. on dokuzuncu galibiyetini on sekizinci knockout'la elde ediyor Ismael Barroso sevgili boks severler. Tekrar tekrar izleyeceğiz. Adeta savaş verdiler ringin ortasında. Kevin Mitchell kaybetmemek için her türlü yolu denedi ama açıkçası Barroso'nun elinden kurtulmak öyle de kolay olmadı. Son dokuz maçını knockout'la kazanan Barroso onuncu maçında da yine bir knockout'a imza atıyor. Kevin Mitchell ve rakibi böyle kucaklaşıyorlar. Geçici şampiyonluk kemerini alan taraf oluyor Ismael Barroso. Tabii bunun onun için işte pozisyon. Müthiş bir sağ direk geldi orada. Ve sırt üstü yere yapıştırdı Kevin Mitchell'ı. Ismael Barroso tabii ki kariyerinde W B O'nun Kuzey Amerika şampiyonluğu yaşamıştı. Birçok başarıya imza attı. Ama böylesine bir kemere ilk kez kavuşuyor. Anthony Crolla ile karşı karşıya gelecek. İşte bakın pozisyonlar. Az sonra müthiş heyecanları izleyeceksiniz. Az sonralarımızı göreceğiz. Bir kısa reklam daha var. Bakın işte pozisyonlar. Kevin Mitchell yıkılma noktasına kadar böyle geldi. Hakem araya böyle girdi.
The winner, now the interim W B A lightweight champion from Venezuela, Ismael Barroso.